Evet, merhabalar efendim.
Merhaba.
Bir yeni yıl daha beraber karşıladık Kıbrıs'ta.
Ya evet, <laughs> yine hep beraberiz. <laughs> Ne güzel.
Neler söyleyeceksiniz? Bir yıl daha geride bıraktık.
Ya bir şey söyleyeyim, şu iki bin yirmi üç lanetinde bitsin, oradaki hepsi kalsın orada. O kötü şeyler yani e, son yaşadığımız olaylar, bütün geneli, depremler, bir sürü şeyler, skandallar, e, paralar, pullar. O tür şeyleri artık yaşamayalım şu iki bin yirmi dörtte. Hep güzellikler ve sağlıklar olsun. Önemli olan bu gerçekten. Onu istiyorum.
Kıyafetiniz gibi ışıl ışıl bir yıl olsun diyelim.
Işıl ışıl. O yüzden giydim. Altın giydim. Bu sene altın çok şeymiş, bereketmiş. Altın yani renk ve bu metal olarak çok bereketliymiş.
Siz evrene enerji oluyorsunuz herhalde.
Ha, enerji, evet, enerji oluyorum.
<laughs>
Bütün insanlara enerji oluyorum. Vallahi bu şey, bu sefer biraz şey yaptım. Bir e, siyahi modacının kıyafeti Londra'dan özeldir canım.
Hafif böyle bir leopar havası da var gibi değil mi böyle?
Sanki öyle ama aslında onu resimde gördüm, aldım böyle çıktı.
Değil mi? Andırıyor böyle.
Siz sahnelerden kazandığınızı bir yandan kıyafetlere, aksesuara inanılmaz derecede yatıran bir insansınız gibi geliyor.
Ee, ama bu böyle olmak zorunda.
Yani şık görünmem.
Şimdi e, ben bir şov adamıyım. Zaten siz yıllardan beri biliyorsunuz, siz, e, şov yapıyorum.
Evet.
İnsanlar beni böyle görüyor. Ben yüzümü gözümü boyayayım, böyle giyineyim, böyle çıkayım. İnsanlar onu seviyorlar bende. Şimdi şu kıyafeti herhalde benden başkası giymemiştir. Türkiye'de yok.
Evet.
Zannetmiyorum yani. Çünkü onlara cazip gelen o. Yoksa otuz beş kırk sene yakın nasıl kalacaksın ayakta?
Sizin gardırop da fenadır diye düşünüyorum. Gardırop o, o, o işi <laughs> gerçekten
Bir de şöyle bir durum var.
Bir giydiğinizi bir daha giyebiliyor musunuz?
Giyiyorum, kombin yapıyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben bir şey atamıyorum. Yani atamıyorum. Geçen gün sevgili Mert'le konuştuk. Hani bir e, bir şey e, böyle şeyler varmış.
e, platformlar var.
Ha, platformlar var.
Bağış kampanyası tarzı.
Onlara verip böyle bir yardım veya deprem bölgesine böyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Benim bir benim öyle bir durumum var.
Atamıyorum, veremiyorum derken kıyamadığınızdan mı?
Aslında bir de böyle kıyamıyorum. Bakıyorum ta, yeri duruyor, sıfır duruyor böyle bir şey. Hem de bazıları çok marka falan böyle olmuşum. Şimdi o markaları alamıyoruz.
Ama Fatih Ürek için çok bonkör derler. Eli açık derler ama kıyafetler de mi öyle?
Ben, e, evet. Böyle nedense kıyafetlerimde böyle bir şeydi. Eskiden aynı şeydi. Ya bir şey söyleyeyim size, plastik kutuları saklıyordum ben eskiden.
Çocuklarım gibi benim.
Yoğurt kutularını.
<laughs>
Sak istifliyordum yani, çok saçma ama istifliyordum onu. Şimdi atıyorum. Yani kırık bardak belki kullanırım diye kenara koyuyordum ya. Böyle bir garip bir huylarım vardı benim. Şimdi bilmiyorum.
Yıllar geçtikçe değişiyor herhalde.
Tabii canım işte artık saçmalık.
Yani o topladıklarınız herhalde Bodrum'daki o üç katlı evi doldururdunuz değil mi? O plastiklerle, onlarla bunlar.
Ne doldurmak, ne doldurmak. Ciddi söylüyorum. Fakat bir şey söyleyeceğim. Yani bazen onlar da çok işe yarıyor ha. Böyle yani her şeyi bir düşünerek düşünün. Hele zaman bu öyle bir zaman. Böyle her şeyinizi böyle bir israfını dikkat edin. Aldığınız zaman ileride onları kullanabilecek bir duruma gelmesi lazım yani. Biz biraz bu konuda şanslıyız ama çok çok büyük paralar vermiyoruz. Bak bunu söylüyorum. Bana çünkü bazen telefon açıyorlar.
Evet.
Sen çok büyük paralar veriyorsun. Kostüme günah diyorlar. Paraları harcama diyorlar ama gerçekten çocuklar ben böyle hani Herkesin gidip aldığı yerlerden girip seçiyorum. Benim gözüm yurt dışı ama yurt dışı ama bunu Türkiye'den almış olsaydım milyonlar verecektim.
Bu bile yurt dışı dediniz ama bir yandan da ben ciddi bir evet.
Ben buna Türk parasıyla milyon verdim. Türk parası. Oradaki eğer
Türk parasıyla milyon, yine buradan bir <laughs> başlık çıkar bize, manşet.
yani neredeyse yarı, hani bir arabanın yarısı kadar bir fiyat olurdu bu Türkiye'de. Ama gerçekten yani size söyleyeyim, normal bir mağazadan bir kazakla pantolonla aynı fiyatta bu. Yani söyleyeyim şu, şunun fiyatı ne kadar biliyor musun? üç yüz dolar.
üç yüz dolar.
Evet.
Bu kombinin fiyatı.
Yemin ediyorum size.
Yani gerçekten evet, çok daha uçuk bir fiyat bekliyorum.
Size yemin ediyorum öyle bir. Çünkü yani buluyorsunuz. Şimdi artık akontlar var.
Evet.
Oradan bakıyorum. Gözüm çok iyidir. Bunu bir de morunu aldım ben. Morunu giyeceğim. İki tane aldım. Dursun, bunları kombin yapar giyerim. Yani devir böyle bir devir artık.
Tasarruf yani.
Tasarruf devri.
Değerleniyor. Dolar da artıyor ya.
Vallahi. Dolar kaç para oldu ya?
<laughs> otuza yaklaştı.
İkinci el kıyafetler de satılıyor sonuçta. Hani bağış yapmasanız da satılanlar.
Evet ama ben bunu buraya o fiyata ne vereceğim?
Bunun beş yüz doları var canım.
<laughs> Var var. Ama bak siz yakından görüyorsunuz, çok güzel değil mi?
Bir de temiz kullanılmış sahibinden.
Şok. Benim bir kıyafet, ayakkabılarım, yirmi senelik ayakkabılarım yeni alınmış gibidir. Öyle bir kullanırım ben. Kıyafet, kılık kıyafetimi çok dikkatli kullanıyorum ben. Seçimi, ben şişmanken de öyleydim. <laughs>
Peki iki bin yirmi üçte sizin için üzüldüğünüz, sevindiğiniz önemli kırılma anları var mıydı?
Yani iki bin yirmi üçte kim üzülmedi ki? Yani bir kere büyük felaket yaşadık.
Tabii zor dönemler yaşadık ama kişisel olarak.
Büyük felaket yaşadık. Yani çocuklar seçim yaşadık, e, deprem yaşadık, e, çeşitli kötü şeyler duyduk. Yani bir sürü cevaplanamayan şeyler duyduk. E, bu en son bu şey, e, bu Riyad'daki spor, o da büyük problem bence.
Hı hı, evet.
Yani Türkiye'nin başına böyle şeyler gelmesini istemiyorum. Yani Türkiye böyle şeylerle anılsın istemiyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani biz çok güzel bir milletiz ya. Biz çok güçlü bir milletiz. Yani artık e, bu o gücümüzü göstermemiz lazım. İçimizdeki kavgaya son vermemiz lazım. Biz birbirimizi tutmalıyız. Böyle e, birileri yapsın diye beklememeliyiz zaten. Biz hepimiz el birliğiyle yapmalıyız. El birliğiyle e, biz ülkemizi ve gururumuzu güzel bir hale getirmemiz lazım.
Peki böyle el birliği falan güzel mesajlar verdiniz ama e, biten dostluklar da vardı.
Evet. Evet.
Barış imzaladığınız insanlar var mı böyle?
Ben kimseyle küsmedim. Daha önce
Çünkü sanat camiasından çok fazla arkadaşla görüşmüyorsunuz. Biraz daha evet arkadaş çevreniz de değişti.
ben çok yok. Yok. Yani şöyle bir şey. Onlar da görüşmüyorlar. Yani ben ben küstüm diyemem ki. Herkes öyle. Bir, bir, kimse kimseyle görüşmüyor. Herkes birbirinin adını söylüyor. Benim için herkes güzel. Herkes iyi benim için. Fakat hani diyaloglar yürümüyor yolunda. Diyaloglar olmuyor. Çünkü birileri bir şey söylüyor, birileri ona söylüyor, onu söylüyor. Yanlış düşüncelere giriyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki lanet olsun diyorsun. Konuşmayayım en iyisi, kötü şeyler olmasın diyorsun. Öyle öyle oldu. Bu sefer ne oldu? Küslük olmuş oluyor.
Bu sanat camiasındaki
Ama eninde sonunda Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Ya şu Kıbrıs uçaklarını biliyoruz ya. Herkes uçakta. <laughs> Nasıl konuşuyorsun? Herkes uçakta. Yani merhaba demek lazım. Ama şöyle şunu söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bütün sanatçı arkadaşlarım hepsi gelip benimle konuşur. Ama birbirleriyle konuşmuyorlar. <laughs> Vallahi bana iyi konuşuyorlar.
Ortak nokta Fatih Ürek mi?
Yani bunu sevgili Tarkan dahi. Yani çok eski dostumdur. Çok severim onu. O da dahi yani. Konuşuruz. Ben konuşurum herkesle.
Tarkan demişken Tarkan e, on ikiye hiçbir zaman yeni yıla e, on ikide girmiyor yani. on bir kırk beşte sahneden iniyor. on ikiye beraber seyirciyle girmek için ekstra iki yüz bin dolar para istemiş.
Aa.
Geçen sene hatta on bir kırk beşte indiği için otelde bayağı bir kriz çıkmıştı.
Evet.
Yani o seyirde çıktı ama.
Evet.
Aynı otelde çıktı ama bu sefer on iki on beşte inmek için ekstra bir ücret istemiş.
Ama şimdi ekstra ücretini almış.
iki yüz bin euro değil mi? Euro.
Vallahi ben bu konuyu yorum yapamayacağım tabii. Çünkü para mevzusu onun bileceği. Şimdi Tarkan şimdi megastarımız. Ama yani bilemedim. Ben niye istemedim? <laughs>
<laughs>
Evet.
Oteldeyiz şu an, hemen çıkmadan bir konuşun isterseniz.
Evet. Niye ben o ikide geçirdim?
Sizi bir de zorla indiriyorlar.
Siz bir de on ikiyi geçiriyorsunuz, saat bir oldu.
Ama <laughs> Ay öyle mi? Ama Türkiye saatine bakıyorsun, Allah iyiliğini versin.
Yo, da da geçti.
Yok, Türkiye saatiyle iki şu an.
Ha?
Türkiye saatiyle iki şu an.
Şu Türkiye saat ama burada bir saat geriyiz
Tabii tabii.
Tam bir işte.
çünkü. Ha bir, evet.
Bir, bir yani yine siz bonkörsünüz bu anlamda.
Ama şu anda ben sahnede değilim de işte. Ben ama sahnede saydık. Ya ben niye almıyorum ya?
Siz çift kaşı almanız lazım şu an.
Ben neden almadım ya? <laughs> Ama seyirci görmek istiyor, sanatçıyla girmek istiyor. Zaten o yüzden e, sanatçıya gelmek istiyor. O var yani. O Tarkan'ın tercihi. O çünkü ona bir şey diyemem. Ona her şey yaraşıyor.
Megastar ne yapsa yeridir diyorsunuz.
Evet, yakışıyor ona.
<laughs>
Of, yakışıyor ona. Vallahi çok bir tanedir o.
Peki
Ben
Peki efendim.
efendim.
çok severim onu.
Güzel bir sene olsun o zaman sizin için de.
Ya size de arkadaşlar inşallah Allah istediğiniz gibi gönlünüze güzel şeyler versin.
İnşallah.
Yani sevgili seyirciler, buradaki arkadaşlar çünkü onlar geceleri gündüz bizim gibi çalışıyorlar. Muhabir arkadaşlar, kameraman arkadaşlar, gazeteci arkadaşlarım. Onları da inşallah Allah gönüllerine göre versin. Bereketli olsun, cepleri dolsun, gönülleri dolsun, sağlık olsun,
Amin. Amin. Yüksek sesle amin. <laughs>
Bal damlıyor, bal.
güzellik olsun. Amin.
Amin. Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Güzel.